Sokağa uzanan yardım eli bu sefer yaralı kargaya şifa oldu. Geçirdiği bir kaza sonucunda kanadından yaralanan karga, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü'nün cebeci sahipsiz hayvan barınağında tedavi altına alındı. Önce enjektesi yapılan yaralı karga daha sonra röntgene girdi. Tedavisi yapılan karganın barınaktaki denetimleri sürüyor.
yirmi üç Ocak tarihinde kanadı kırık şikayetiyle birimimize e, geldi kargamız. Adını Hürkuş koyduk. E, klinik ve radyolojik e, muayene sonrasında e, açık enfektif e, kanadının kırık olduğunu tespit ettik. E, derhal operasyona aldık. Güzel, başarılı bir operasyon sonrasında sağlığına kavuştu. Operasyon sonrasında bakımlarımız e, yine birimimizde devam etmekte.
Kargaya bundan sonra kendisini yaralı halde veteriner hizmetlerine getiren vatandaş sahip çıkacak.
Hürkuş'un kanadı ampute edildiği için e, doğada uçamayacak. E, bu yüzden şikayeti veren vatandaşımız sahiplenmek istedi. Sıcak bir yuvası oldu. Yiyor şu an.
Bak bu tadına.